Yarrak şirketinde de aşağı.
Pipisi üç santim olan maymun diksin. Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Çok iyi abi.
Beyler, beyler.
Dört <laughs> çok iyi.
Onur'a, Onur'a uçan da matkap geliyor, izleyin. Aç, aç.
<laughs>
Bir tane tiyatro oyunu yazdım. Bir dakika. Şey... Tamam. Enis, sen kamerayı, sen kameraman oyuncusun. Emre, sen gel. Sen burada duracaksın. Ben şu kutu var ya, onun üstünde duracağım. Sen bana buradan şey yapacaksın. Böyle yapacaksın. Sonra sonra duracaksın. Sonrasını bana bırak, tamam mı?
Tamam kanka. Ağzıma ağzıma mı vereceksin?
Ama bir dakika. Rol, rolü güncelliyorum.
<laughs> Tamam.
Sen burada duracaksın. Hemen burada. Ben senim şu an, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Köşe kapalı ya. Bu köşene geleceksin.
Tamam.
Sonra bu hareketi yapacaksın. Sonra duracaksın.
Tamam.
Değişmem demiştin, haline baksana.
Abi Atcan bozdu.
Alo.
Bir daha.
Ahsana arada yazarım ama ismini.
Atcan gel, tiyatro çekiyor. Sana da bir rol vereceğim.
Ben yakışıklı güvenlik olabilir miyim?
Tamam.
Ah sana vah sana arada yazarım ama. Alo.
İnanılmaz. İnanılmaz. Perfecto.
Çok iyi bir set çekimi. Çok iyi set çekimi, bravo.
Gözü olmayan, tamam mı? Onlar da ses yapmayacaksın, konuşmayacaksın da. Yanından eğilerek geçeceğim böyle.
Sesini çıkarma amına koyarım yani.
Aa.
Koşun.
Hadi beyler sakin.
Ah sana ya sana.
Hızlı loot yapıyoruz, tamam mı? Hızlı loot.
Gel gel gel.
Dağılalım.
Yürü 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 yürü.
Bak şey var mı? Al onu.
Nasıl helikopterler arkamıza?
Emre onu girişe götür. Girişe koy onu.
Enis. Karşıya atlayacağız mecburuz.
Tamam ora boş beyler.
Ondan şeydiniz var. Ah sana vah sana arada yazarım.
Can beni bırakmasana kanka.
Fire, Fire Exit'ten çıkarız bura kapansa.
Beyler, ee, Enis'i kaybettik, haberiniz olsun. Çalışırken hayatını kaybetti.
Atlamaya çalışırken mi?
<laughs> Tamam.
Tamam hadi hayırlı işler. Ahmet geliyor, gel oğlum.
Karşıya atlamamız lazım alo.
Merdivenler nasıl çıkıyor oğlum bu?
Beyler biri atlasın, ona göre atlayacağız.
Nasıl yani?
Yürüyün.
Brightness'ı fulle atacak.
Açılın, açılın.
Slime geliyor, atla, slime geliyor, çabuk olun.
Bilal <laughs> ölmüş olabilir.
Dur dur bir dakika, gördüm gördüm gördüm, sakin.
Abi bu çocuğu öldüreceğim ben ya. Abi desene Enis soldan
Geldi geldi hızlı.
Slime geldi
atladı diye.
Gel gel bana gel.
amına koyduğum.
Abi.
<coughs> Aşağı mı atlayacağız buradan?
Kanka sen nereye gittin Emre?
Yok.
E nasıl geleceğim ben oraya?
Ya kanka bu nasıl bir atlayış?
Tam zıpla işte.
Ahmet hadi Ahmet.
Ahmet burayı siksen çıkamaz.
Geçemiyorum ki kanka.
<laughs>
Senin götünü sikeyim.
Oğlum ben nasıl...
Onur sadece ikimiz kaldık, haberin olsun.
Oğlum biz buradan, ben buradan nasıl geçeyim?
Oğlum bu buradan da mı geçiyor?
Geçiyor tabi mal herif.
Geliyor geliyor beyler geldi.
Kaç gel gel Ahmet.
Kapa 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 kapa.
Ne var?
Oğlum bu ne?
Böcek var burada ya.
Böcek, bunun yanında eşya var, bunu almayın. Evet.
Bak kaç kaç.
Sinirlendi. Ha!
Selamünaleyküm.
Oğlum böcek kovalıyor.
<laughs>
Abi biz öldük. Ananı sikeyim mayın. Ahmet ne yapacağız?
Arkandan sakın geliyor.
Bu slime'ı dojlamamız lazım.
İşte ben de
Bu ceset kimin oğlum? Aldım cesedi, gel git.
Tam o cesedi al sen.
Oraya gitme maymun.
Ahmet üstünden zıplarız lan.
Geliyor.
Gel gel gel.
Ahmet Yarray'ı.
Düşme aşağıya. Ahmet gel, gitmemiz lazım acil.
Hadi bakalım.
Abi bu ne, ilk günden kaç kişi öldü? Dört kişi öldü amına.
Bence herkes öldü. Bir ikimiz kaldık bence.
<laughs> Vallahi herkes öldü işte. Da e, tel store
Ağır hayvan mı gir diyor.
Ahsana ahsana arada
alabiliyorsun işte, market falan orada.
Selamünaleyküm.
yazarım.
Selamünaleyküm.
Ahmet, Ahmet.
İsmini sahibi. Kendimi feda ettim, anlarsın ya. Arı kovanı var mı ya?
Selamünaleyküm. Ne?
Arı kovanı.
Ne? Yemek mi yiyorsun sen yine?
Anladın mı?
Biz ne bekliyoruz şu an anlamadım ki ben. Oğlum ne oluyor?
Ölme ölme, çık altından çık. Yani boşuna bırakma.
Nasıl bir canavar o?
Kanka Enderman'a benziyor. Enderman'ı biliyor musun? Abo.
Ne oluyor oğlum bura ne?
Beyler. Beyler kaçın. En az doksan dolar ediyor.
Şunu al da şu loot'u al.
Enes sokacağın odayı mal mısın sen?
Ananı sikerim. Hadi çıkalım ya yavaştan. Ne diyorsunuz? Atacan gel. O ışık saçıyor amına koyayım.
Abim oğlum ben mi ya?
Allah! Örümcek! Kaçın!
Koş!
Amına.
Ya kanka.
Kim öldü?
Bakalım ölü var. Ölü var mı?
Ahmet kesin öldü de.
Kesin arkaya yürüdüm ben.
Critical injury yazıyor da sıkıntı olur mu?
<laughs> Tamam.
O, o zaman Ahmet gelir kesin Allah'a akıl.
Sen iyi kaçmışsın. Enis gel gel. Gel gidelim Enis. Onu gemiye koy. Oğlum örümcek var Fire Exit'in orada. Biz... Enis? Amına koyayım lan. Enis hızlı iki üç ananı sikeyim. Enis? Hadi gidelim ya.
Beyler.
Alo.
Ben bir, ben bir iki loot daha getirmeye gidiyorum. Gelin.
Atcan gel gel. Kovan var mı? Enis nerede? Ahmet ölmüş. <laughs> Beyler bence yavaştan tüyebiliriz. Ne diyorsunuz? Atcan'ın arkasında bir şey var.
Al.
Konuşma konuşma.
Amına koyarım, kaldır kaldır.
Kaldır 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 kaldır. <laughs> İyiydi iyiydi. Bu, bu loot iyiydi. Maymun Ahmet.
Selamünaleyküm.
Nasıl öldün Ahmet sen?
Beyler bir örümcek varmış. Bir de üstüne basayım dedim, örümceğin öldü.